Merhabalar herkese. Bugün gayrimenkul piyasasında son yıllarda belki de çokça duyduğunuz, çokça karşılaştığınız bir terimden bahsedeceğim sizlere. Nedir bu terim? Tek yetkili portföy. Tek yetkili portföy ne demek? Kısaca anlatayım. Bir mülk sahibinin mülkünün satılması ya da kiralanması için tek bir emlakçıyla, günümüz tabiriyle tek bir gayrimenkul danışmanıyla çalışması demek. Bu tabii ki bünyesinde birçok avantajı da barındırıyor. Çalıştığınız danışmanın tüm emeğini, tüm enerjisini, tüm zamanını, hatta ve hatta bütçesini sizin mülkünüz için harcamasını istiyorsanız benim sizlere tavsiyem tek yetkili çalışın. Ve tabii ki aynı zamanda bir kişiyle muhatap olacaksınız. Bunun da sizler açısından, mülk sahipleri açısından avantajlı olduğunu düşünüyorum. Daha detaylıca açıklamamı isterseniz de tabii ki telefonum 7/24 açık, benimle iletişime geçebilirsiniz. Bir de örnekleme yapayım dilerseniz. Diyelim ki Nisan ayındayız. Yeşil erik yavaş yavaş çıkıyor, piyasada yerini alıyor. Markete gittiniz, arıyorsunuz, bulamadınız. Başka markete gittiniz, bulamadınız. Birçok market geziyorsunuz. Bir tanesini de buldunuz. İşte tek. Yani o erik sizin için çok değerli olmaz mıydı? Ya da o market. Peki ya o erik her markette olsaydı? Değeri tek olması kadar olmazdı, değil mi? Takipte kalın, hoşça kalın.